Bizim Temiz Süleyman demiş ki Kılıçdaroğlu abim var, şuyum var, buyum var, bir de şöyle var, bir de böyle var. İşte Davutoğlu hocam var, Ali Babacan kardeşim var, Meral gibi ablam var, FETÖ gibi basın desteği var, P K K gibi desteği var. Gömbez taktiği alana yayın. Ey gidi Süleyman, kaçamazsın. Bizim bu arkadaşımızın şeyi var. Ali Faik Hocaoğlu <laughs> diye bir danışmanı var. Bu arkadaş bir milyon altı yüz bin liralık arabaya biniyor. Ya danışman maaşları kaç lira? Benim bildiğim on bin lira bile yok. Trabzon'da beş milyona ev yaptırıyor. Ee, danışmanım böyle zengin. Bir de bunun bir akrabası var. Sadık Soylu. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan hiç çıkmaz. Ama hiç. Ya bu adamın orada bir bürokratlık görevi yok. Hani delil soruyorlar ya, ya Çevre, Sadık Soylu'nun telefonundan Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki bürokratlar günde kaç kere aranıyor? Bakın kardeşim ya bundan büyük delil mi olur ya? Ya orada bir görevi yok. Nasıl oluyor da orada imar geliştirmelerin hepsi onun elinden geçiyor? Ya bunlar komik şeyler. Şimdi vakit yok dedikleri için bunları hızlı hızlı geçiyor.